2024 AYT sorusu ne demiş bize? X bir pozitif gerçel sayı olmak üzere şöyle logaritmik ifadeler verilmiş, birbirine eşit. Buna göre x sayısı kaçtır? Ben ondan önce yukarıda iki tane hatırlatma verdim. Ayrı ayrı logaritmaların toplamı tabii ki aynı tabanda olmak koşuluyla biz bunların üstlerini içeride çarpabiliriz. Veya aynı tabanda olmak koşuluyla biz bunların dışarıda farkını alıyorsak içeride biz bunları bölebilirdik. Böyle bir kuralımız vardı logaritmada. Şimdi bu kural dahilinde bunların tabanları aynı ve toplandığına göre ben bunları tek tabanda, yani logaritma 4 tabanında x artı 5 çarpı x artı 4 diye çarpabilir miyim? Evet. Çarpalım hatta direkt logaritma 4 tabanında ne olur? X ile x'in çarpımı x kare artı 5x, buradan da 4x gelecek, artı 9x artı 5 kere 4 direkt 20 olarak yazdım ben bunu. Sonra eksi logaritma 4 tabanında x artı 3'e eşit. Yani zaten ikinci özelliğim bana ne diyordu? Bunların farkları alınmışsa direkt bunları oranlayabilirsin. Yani direkt buraya x artı 3 yazabilirim. Bölü x artı 3 tabii. 4 tabanında. İşte bu neye eşitmiş? Logaritma 2 tabanında 3'e eşitmiş. Ben logaritmada taban ve üstün aynı anda aynı kuvvetini alabilirim. Yani 3'ün ikinci kuvvetini ve 2'nin ikinci kuvvetini alırsam bu tabanlar eşit olur. Tabanlar eşit olursa zaten üstler de eşit olmuş olur. Yani 3'ün ikinci kuvveti 9, 4, 2'nin dördüncü kuvveti 4 olmuş olur. Şimdi tabanlar eşit olduğu için direkt içerisi 9'a eşit olmuş olur. Yani x kare artı 9x artı 20 eşittir. Bölü x artı 3'ü karşıya çarpı x artı 3 olarak attım. 9x artı 27 oldu. Umarım anlamışsınızdır. Bu ile bunu çarptım. Yani bunu 9'a eşitledim ya, direkt çarpmış oldum. 9x'ler her iki tarafta var. Attım 20'yi karşıya eksi 20 olarak x kare eşittir 7. X buradan ya kök 7'dir ya da eksi kök 7'dir. Pozitif dediğine göre kök 7'yi seçmeliyim.